Halkla İlişkiler kitabının son ünitesi olan sekizinci üniteden bir soruyu birlikte değerlendirelim. Bir araştırmacının yanlış veriler uydurduğu ya da araştırma prosedürü üzerine yanlış rapor verdiği etik dışı davranış türüne ne ad verilir? Şimdi burada tarif edilen şeyi biraz daha bir kez daha bakalım isterseniz soruya, bir hızlı okuduk. Yanlış verilerin uydurulması, işte araştırma prosedürüyle ilgili bir takım yanlış raporların olması tabii ki etik dışı davranışları içeriyor. Yani etik dediğimiz şey her alanda birçok çalışmanın güvenilirliğini etkileyen bir şey. Bu kapsamda bilimsel yanıt, yanıtma ifadesine uymuyor. İradi onay ilkesi ya da bilinçli onay ya da özel nüfus kullanma gibi bir şeyle asla ilgili değil. Araştırma sahtekarlığı diye bir şey söz konusu. Bu kapsamda bir araştırmacının yanlış verilerle uydurarak bir işte araştırması prosedürüyle ilgili bir rapor hazırlaması şüphesiz etik dışı bir davranış türüdür. Biz de bunun için E seçeneğini işaretleyebiliriz.